Ne suyu abi?
Gene geri dolmuştu.
Ama bu ne yakın yapıyor sen?
He?
İzmir, Kırklareli ve Manisa için sarı kodlu, Muğla için de turuncu sağlık uyarısı yaptı. Rüzgarın Güney Ege'de, İzmir'de 18 derece. Başkent Ankara'da gün güneşli başlayacak. En yüksek hava sıcaklığı 13 derece olacak. Yağışlar hafta boyunca etkisini sürdürecek.
Dört çeşit. Bizim bir kampanyamız var. Bu kampanya uzun zamandır devam ediyor ve daha da devam edecek inşallah.
Evet.
Dört çeşit yemek sadece 150 lira.
Bir ana yemek yanında bulgur pilavı, pirinç pilavı, makarna, salata ya da tatlı, çorba, bunların yanında tamlıyoruz ve servis ediyoruz. Bunun yanında servis servisi olarak yapmıyoruz. Bunu da şeflerimiz, garsonlarımız bunu masalara bizzat servis ediyorlar. Bu hizmetten paket servisimiz var. İş yerlerine, evlere de servisimiz var. Onun dışında ızgara çeşitlerimiz Adana, Urfa, ciğer, kanat, kuşbaşı, tavuk şiş, et döner, tavuk döner, bunlar mevcuttur. 24 saat açığız. Bunun yanı sıra 24 saat boyunca istediğin saatte kelepaşa bulunuyor. Bumbar, şırdan, sulu yemekler içerisinde kuzu haşlama, dana kavurma, keçi kavurma, bunlar da mevcuttur. Bunun yanı sıra dediğim gibi 24 saat sınırsız olarak hizmetimiz devam ediyor.
Vatandaşın tepkisi nasıl? İlgisi var mı?
Yani özellikle vatandaşlarımız 24 saatten memnun ve 4 çeşitin 150 lira olmasından çok memnun. Baya kaliteli bir yemekten ve lezzetli bir yemekten dolayı çok memnunlar. Teşekkür ediyorlar.
Evet, siz peki yani bu ekonomik krizden dolayı fiyatı niye bu kadar düşük?
Biz bunu bir halkı düşünerek ve bir sürüm olarak devam etmekteyiz. Yani biz bugün kazanmayalım, yarın da kazanmayalım. Yani bunu bir zaman içerisinde inşallah kazanacağız.
Anladım. Peki, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.